İzbandut sence ne demek?
İzbandut. Ne bileyim bir fare olabilir. <laughs>
Yok artık. <laughs> Ben Deniz sence ne demek?
Ben Deniz. Ben de Mustafa mesela.
Yavşak sizce nedir?
Yavşak yani ortamdaki kaypak adamlara, yavşak adamlara yavşak denir.
Ama öyle değil. Bit yavrusuna yavşak denir.
Ya ona da denir tabii. Ona da diyecektim, sen benim ağzımdan aldın. Ona da diyecektim, benim ağzımdan aldın.
Abaza sizce ne demek?
Abaza. <laughs> Ay, vallahi aklıma gelmedi. Anlamını biliyorum ama açıklamasını yapamıyorum. <laughs>
İzbandut ne demek?
İzbandut'u hiç duymadım daha doğrusu.
Yani
Öncesinden duymadım açıkçası. İzbandut.
halk arasında genellikle işte iri yapılı insanlara kullanırız.
İzbandut.
Evet. Ama onun...
Aman sonra dövülmeyelim kullandığımızda. <laughs>
Herkese merhabalar. Ben İlknur. Dinamikrofona hoş geldiniz. Geçen haftaki bölümümüze göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkürler. Bugün Kıbrıs Lefkoşa'dayız. Herkese merhabalar. Ben İlknur. Dinamikrofona hoş geldiniz. Geçen haftaki bölümümüze göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize çok teşekkürler. Bugün Kıbrıs Lefkoşa'dayız. Bakalım bugünkü sorumuza nasıl cevaplar gelecek. Sizce abaza ne demek?
Bence abaza azgın demek.
Yanlış. Abaza Kafkas halklarından bir halkın işte ismiymiş normalde. Yavşak sizce ne demek?
Pezevenk demektir yani.
O da bit yavrusu demekmiş.
İt yavrusu.
Evet. <laughs>
Çok farklı demek.
Hergele.
Kereta.
Yok, bu da değil. <laughs> Bu da evcilleştirilemeyen at veya eşeğe söyleniyormuş.
Bizim için
Bildiğim üzere yanlış biliyormuş çoğu kelimenin anlamını.
çoğu kelime insanların içi fesat.
<laughs> İzbandut sence ne demek?
İzbandut. Ne bileyim bir fare olabilir. <laughs>
Yok artık. <laughs> Ben Deniz sence ne demek?
Ben Deniz. Ben de Mustafa mesela. <laughs>
Evet, normalde aynen ben Deniz, hani ben gibi kullanırız ama bunun aslında anlamı hani ben hani köleniz demekmiş.
Ben Deniz. Köleniz. Bilmiyorum.
Abaza ne demek?
Abaza. <laughs> Boş boş gezen bir serseri demek. Abaza.
Evet. Aslında ama Kafkas halklarından birinin adıymış Abaza.
Ha, onu da bilmiyoruz işte. <laughs>
İzbandut sizce ne demek?
İzbandut iri yarı adamlar demek herhalde bildiğime göre.
Evet, normalde biz bu anlamı biliyoruz ama aslında Osmanlılar tarafından Rum korsanlara verilen bir isimmiş. Abaza ne demek sizce?
Ya, abaza nasıl ne demek? Ya onu söylemeyeyim ya. Onu söylemeyelim. Sen ne biliyorsan olur.
Ben bir şey bilmiyorum.
Ben abaza ne demek onu bilmiyorum ama söylemem.
Yavşak sizce nedir?
Yavşak yani ortamdaki kaypak adamlara, yavşak adamlara yavşak denir.
Ama öyle değil. Bit yavrusuna yavşak denir.
Ya ona da denir tabii. Onu da diyecektim, sen benim ağzımdan aldın. Ona da diyecektim, benim ağzımdan aldın.
Hergele ne demek?
Hergele ne demek? O da aynı arkadaş ortamlarında hergele dersin, ip ne dersin. Ne gibi doğru değil?
Bu binmeye veya işte üzerine yük taşımamaya alıştırılmış, işte alışmamış atlara veya eşeklere denilmiş hergele.
Ya biz onun kısaltılmışı, biz de buradakilere large deriz.
Sana o zaman bir tane daha soruyorum. Vasat sence ne demek?
Onu bilmiyorum. Bilmiyorum.
Teşekkür ederim. <laughs> Hergele ne demek?
Hergele yaramaz. Nasıl diyeyim sana? Böyle hiperaktif, antin kuntin işlerden işi olan insan.
Bu da yanlış.
Ne?
<laughs> Bu da binmeye veya yük taşımaya alıştırılmamış at veya eşeklere deniyormuş. Abaza ne demek?
Abaza <laughs> Allah nasıl? Ya abaza dilim dönmüyor yani söylemeye.
Bu da Kafkas halklarından birinin ismiymiş aslında bizim bildiğimizin tam tersine.
Anladınız siz. Olabilir, doğrudur.
Evet. <laughs> Sizce abaza ne demek?
<laughs> Aynen.
Evet, biz bunun farklı anlamını biliyoruz ama kadınlara düşkün diye biliyorum ben.
Evet, mesela bu yanlışmış.
Evet.
Kafkas halklarından birinin adıymış.
Evet, doğrudur.
Peki yavşak <laughs> ne demek?
Rahat böyle. Rahat hareket eden. Pek gamsız, umursamaz gibi.
Bit yavrusu.
Evet, olabilir.
<laughs> Vasat ne demek?
Vasat işe yaramaz demek.
Normalde evet onun için kullanırız ama vasatın asıl anlamı orta düzey anlamına gelir. İzbandut.
Bandut da böyle yapılı, böyle boylu poslu, güçlü anlamında herhalde kullanıyoruz.
Evet öyle kullanıyoruz ama bu da yanlış.
Evet. O da yanlış.
O da Osmanlılar tarafı...
Barcelonalı futbolcu Pique ile.
Özür dilerim. <laughs> Osmanlılar tarafından Rum korsanlara verilen bir isimmiş. Nasıl geldi bu devire böyle bilmiyoruz ama.
Kuvvetli muhtemel Rum korsanlar bayağı yapılıysa oradan <laughs> gelmiş olabilir bize.
Abaza sizce ne demek?
Abaza. <laughs> Ay vallahi aklıma gelmedi. Anlamını biliyorum ama açıklamasını yapamıyorum. <laughs> Yani bir şeyi <clears throat> bu soruyu geçelim.
Tamamdır. Ben doğrusunu söylüyorum. Normalde halk arasında kadınlara düşkün olarak bilinir. Ama aslında Kafkas halklarından birinin ismiymiş. Evet.
Ben onu biliyorum da nereden ne olduğunu.
Öyle. Peki sizce yavşak ne demek?
Yavşak onu biliyorum. Bitin büyümeden önceki küçük hali.
Evet doğru. İlk kez biri bildi bunu. <laughs> İzbandut ne demek sizce?
Büyük yapılı kişilere vermiş olduğumuz bir terim.
Evet. Doğru, böyle kullanırız normalde ama Osmanlılar tarafından Rum korsanlarına verilen bir lakapmış. Abaza ne demek?
Direkt burada.
<laughs>
<laughs> Hayır. Abaza cinsel açlık ama üst seviyelerde.
Evet, onun gibi yani kadın açlığı çeken erkeklere söyleniyor gibi bizim halkımızda ama aslında anlamı Kafkas halkına verilen bir isimmiş.
Allah Allah.
Yavşak ne demek?
<laughs> Yavşak.
<laughs>
Yavşak milletin karısına kızına yan gözle bakan böyle.
Bit yavrusu.
Bit yavrusu mu?
Evet. Tamam, bir tane daha soruyorum. İzbandut ne demek?
İzbandut yapılı.
Ama aslında Osmanlılar tarafından Rum korsanlara verilen bir isimmiş. Abaza ne demek?
Azgın.
Evet, normalde kadına düşkün insanlar olarak biliyoruz biz. Ama aslında bunun anlamı şeymiş, Kafkas halklarının isimlerinden biriymiş. Yavşak ne demek?
Yavşayan. <laughs> Yavşak, yavşak işte yani. Her kıza yavşayana yavşak denir.
Yavşak aslında bit yavrusu demekmiş. Peki izbandut sizce ne demek?
Ben kaba. Kaba böyle iri. Böyle yani.
Öyle kullanıyoruz ama aslında Osmanlılar tarafında işte Rum korsanlarına verilen isimmiş bu da. Peki vasat ne demek?
Vasat yani. Öyle.
Kötü olarak biliriz normalde vasat ama vasat da orta demekmiş.
Aynen. Sıradan.
Abaza ne demek?
Abaza yani benim düşüncemle bir kişiyle <laughs> ya ben şu an kesek <laughs> konuşamadım.
Abaza bir erkeğin yani nasıl açık açık mı söyleyeceğiz? Nasıl kana susamış gibi bir şeye bir ihtiyacını karşılaması gerek yani. Azmış ya.
Güzel popo görünce erkeklerin istediği şey.
Kadınlara duyulan açlık diyebiliriz biz bunu.
Aynen öyle diyelim.
Ama aslında bu Kafkas halklarından birinin adıymış.
Abaza.
İzbandut ne demek?
Uzun boylu bir şey oluyor büyük ihtimal.
Evet, normalde evet böyle biliyoruz ama o da Osmanlı döneminde Rum korsanlarına verilen isimmiş. Evet, çok daha farklı. Yavşak ne demek?
Yavşak yani genelde yavşak hani yavşarsın ona. Öyle değil mi?
Yani bir karşı cinse olan daha fazla olan bir duygu ya da yavşama yani. O tarz.
O da bit yavrusu demek. <laughs>
Yavşak bir yavrusu mu?
Evet. Bir de şey var, hergele.
Hergele. Ya yaramaz anlamında biliyoruz biz.
Öyle değil mi?
Öyle değil. O da evcilleştirilememiş binek hayvan gibi at veya eşeklere deniliyormuş. Son bir tane kaldı. O da vasat.
Vasat. Dilimin ucunda gibi. Vasatım yok mu derlerdi, ne derlerdi, bir şey derlerdi.
Aslında kötü anlamında kullanırız vasatı. Ama o da kötü değil, orta demekmiş. Abaza ne demek?
Abaza mı? Abaza yani erkekler açısından söyleyecek olursak her kıza yapışan. Onu derim ben açıkçası. Abaza bir işe yaramayan kişilik anlamında benim için kullanılır genelde.
Aslında doğru anlamı Kafkas halklarından birine verilen bir isimmiş. Biz yanlış biliyormuşuz.
Peki ne? Yanlış biliyormuşuz. Maalesef dilimize geçmiş olan kötü bir kelime olarak kullanılıyor ama istemezdim ben böyle kullanılmasını. Sizden öğrendim. Bundan sonra daha dikkatli kullanırım.
Yavşak ne demek?
Az önceki kelimeyle iliştirdim onu. <laughs> Yavşak. Yani onu kendim açısından yani kelime anlamını bilmiyorum açıkçası ama bizim kullandığımız tabirle bir argo kelime olarak kullanırız. En kötü anlamında ne diyeyim ben onu açmayayım. <laughs>
Yavşak da bitin yavrusuna verilen isimmiş. İzbandut ne demek?
İzbandut'u hiç duymadım daha doğrusu.
Yani
Öncesinden duymadım açıkçası. İzbandut.
halk arasında genellikle işte iri yapılı insanlara kullanırız.
İzbandut.
Evet. Ama
Aman sonra dövülmeyelim kullandığımızda. <laughs>
onun da asıl anlamı Osmanlı zamanında Rum korsanlarına söylenen bir tabirmiş. Bir Dinamikrofonun daha sonuna geldik. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşım yapmayı unutmayın. Sonraki videomuzda sormamızı istediğiniz soruları yorumlar kısmına bırakarak bizimle paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.